Efendim geçiyorum bir sonraki hisseye. Bakab bakıyoruz. Bek oldu. Bak olacak. Evet, bakab. Bakab bakıyoruz arkadaşlar. Bizde kayıtlı grafiğimiz vardı. Zaten daha önce yapmıştık. Kaydımızı başlattık mı? Evet, başlatmışız. Evet. Bakab arkadaşlar. Beni yeni takip eden arkadaşlarımız veya yeni izleyen arkadaşlarımız varsa aramızda gün içinde zaten pazartesi, çarşamba ve cuma günleri sesli olarak hisse analizi yapıyorum arkadaşlar. Orada da bugün hissesini yetiştiremediğim arkadaşlara orada yardımcı olurum efendim. Kimmiş malın sahibi? Globali görüyoruz. İş yatırım, ak yatırım, ziraat, garanti şeklinde devam ediyor. Citibank'a bakıyoruz. Bak ambalajda arkadaşlar. Biz tüm ana pazar hissesiymiş. Güzel. Citibank 2.56 almış zaten şirketi. Başka burada yabancıda Phillip Capital var arkadaşlar. Çok eser miktarda. 587 bin civarında, 588 bin civarında bir para çıkışı var Bakap'ta. Hissenin fiyatı şu an 18.70. Geçen yıl %176 oranda prim yapmış. Bu yıl arkadaşlar %6.78 oranda bir prim kaybı var. Bakın Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım'da yatay negatif gitmiş arkadaşlar. 4 ay boyunca yatay negatif gitmiş hisse. Kimler toplamış? Ziraat var, Ak Yatırım, Vakıf Osmanlı, Phillip Capital'i görüyorum biraz almış ama 19.21 maliyetle bekliyor gibi. Kredi Suisse satmış, Yatırım Finans satmış arkadaşlar. Bank of satış kısmında. Yani biraz hissenin toplamaya ihtiyacı var gibi geliyor arkadaşlar. PD'si 3.03, FK'sı 27. PD'si de FK'sı da fena değil arkadaşlar. Uygun sayılır. Hisse son çeyrek bilançosunda 12 milyon 425 bin kar açıklamış. <clears throat> Halka açıklığı %18.6. Şimdi son aya baktığımızda eğer endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı bakab şu anda 20.55 rakamında olması lazımdı. Son iki aya baktığımızda ise arkadaşlar 21.24'te olması gerekiyor. Yani endeksle karşılaştırdığımızda aslında prim yapmamış bir hisse. 18.85 bölgesine biz bir destek atmışız daha önce baktığımızda arkadaşlar. Şu anda bu desteğin altında kaldı. Şurada bir altında kalmıştı 6 Ekim'de. Sonra üstüne atmış. Yine altında kalmış. Peki bu bölgeyi kıracak olursa nereye kadar düşer? O zaman biz bir destek daha atalım her ihtimale karşı. Çalışan bir bölge olsun. Çalışan bir bölge olsun arkadaşlar. Şöyle 3 aşağı 5 yukarı diyeceğimiz bir bölge burası da. 15.79 15.80 bölgesi. Bakın <clears throat> önce nerede çalışmış şunu bir gösterelim sizlere. Nerede çalışmış arkadaşlar? Şu bölgede çalışmış.
Küçük birkaç defa değmiş, temas etmiş. Bir de en belirgin şu kırmızının aşağı doğru gelip de hareketin pin bırakıp döndüğü bölge 15.80 bölgesi. Bu bölgelerde çalışmış. Diyelim ki negatif bir senaryo işledi ve 18.85 kırıldı arkadaşlar Bakap'ta. Yani kademeli bir alım tavsiye ediyoruz zaten her zaman. Tabii yatırım tavsiyesi değil, hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Kademeli alım yapıldığında arkadaşlar bu 15.79 15.80 bölgesini olduğunu unutmamak lazım. Yani 15.80 bölgesine kadar bir düşüş. Hani ben beklemiyorum şu dakika itibariyle, tekrardan atıyorum. En kötü ihtimal 18.85'lerden şöyle bir dönüş yapacaktır ama diyelim ki buradaki derinliği tespit edemedik arkadaşlar. Hani 15.79 15.80 bölgesini de Bakap'ta unutmayalım. Peki pozitif senaryoda ne olur? Aynen burada olduğu gibi tekrar üstüne atar. Gücünün yettiği kadar bu defa gider. Biraz daha toplamaya ihtiyacı var dediğim gibi. Ama şu anda çok da bir toplaması var gibi gözükmüyor arkadaşlar Bakap'ın. Evet, Bakap'la ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.